Türk mühendislerince tasarlanan uydular neden kendi topraklarımızdan fırlatılmasın? Ya da insansız bir yolcu uçağı üretmek ülkemize oldukça katkı sağlardı. Elektrikle çalışan araçlarla daha sessiz, daha temiz bir ülkede yaşamayı kim istemez ki? Evet, bu yolda başarısızlığa da uğrayabiliriz. Ama asla pes etmeyip başarana kadar devam edeceğiz. Ben Buse Anar. Uçak görünce heyecanlanan ve gözlerini kapatıp kendini kokpitte hayal eden bir çocuktum. Ders çalışıp, okuyup araştırıp en iyi havacı olmaya çalıştım hep. Avrupa Birliği'nin Hayallerimiz Bir, Mesleklerimiz Bir temalı Comenius projesiyle gençlerin hayallerindeki meslekleri seçerken cinsiyetin rolünü inceledik. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik projelerde görev alarak hem mentor oldum hem de menti. Bu meslek sana göre değil dediler. Hayır, tam da bana göre dedim. Ve hayallerimi gerçekleştirmek adına İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Uzay Mühendisliği bölümünü tercih ettim. İnsanoğlu fark edemiyor doğanın bize sunduğu armağanları. Oysaki her biri korunmaya, iyi bakılmaya değer. Aynı havayı soluduğumuz bu dünyada hepimizin birbirimize saygı duymamız gerektiğine inansam da tüm canlıların eşit şartlar içinde yaşamadığının da farkındayım. Bu yüzden sürdürülebilir bir yaşam öncelikli hedefimiz olmalı. Daha çevreci, daha saygılı ve daha adil bir dünya için.